Hocam buradan yine medeniyet kavramına dönmek istiyorum. Medeniyet sizin çok sık kullandığınız bir kavram. Aslında şimdiki zamana ait pek çok olguya medeniyet kavramı üzerinden bir eleştiri üretiyorsunuz. Neden bu kadar önemli medeniyet kavramı? Yaşadığım hayatta şunu gördüm. Bu toplumda yetiştim, büyüdüm. Bu toplumun renklerini, zevklerini aldım vesaire. Sonra biraz dışarılara gittim. Meraklıymışım. İyi kötü bakıyorum, soruşturuyorum, tırtıklıyorum ki şunu gördüm. Bu toplum bir şey üretmiyor, üretemiyor. Niye üretemiyor diye merak ettiğimde ise bu toplumun üzerinde antant kaldığı bir takım temel hükümlerin olmadığını gördüm. Var olmadığını gördüğüm bu temel hükümlerin adını koymaya çalıştım. O zaman ortaya çıktı medeniyet tasavvuru diye bir lakırdı. Medeniyet tahayyülü diyebiliriz bunlara. Batı ile temas etmek ufkumu açmış ve bu sayede bunun farkına varmış olabilirim. Yani kafir batıda bile kesintisiz bir akış ve toplumun üzerinde antant kaldığı temel hükümler var. Ne olursa olsun beni o hükümlerin niteliği ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren şey o hükümlerin mütemadiyeti ve kendi içinde tutarlılığı. O toplumlarda medeniyet tasavvurunun ön kabulleriyle üretilen dünya görüşü ve o görüşün hayata yansıması arasında ciddi bir tutarlılık olduğunu müşahede ettim. O zaman dedim ki bizim bir yere varmayışımızın sebebi birinin yaptığını diğerinin bozması. Çünkü üzerinde mutabakata vardığımız kabuller yok. Onların yokluğu yüzünden bir dünya görüşü üretemiyoruz ve bu yüzden de neyi nasıl yapacağımızı bilemiyoruz. İşte bunu tespit ettikten sonra bu noktadan geriye doğru giderek acaba bir zamanlar böyle kabuller var mıydı, bu kabullere neleri nasıl ürettik diye bakmaya başladım. Hocam bizden kastınız kim? Toplum ve özellikle bu şehirde yaşayan insanlar. Gördüm ki Osmanlı diye bir hadise var. O bir realite. Tek başıma ne görebilir ne okuyabilirim. Fakat görebildiğim kadarıyla o realitenin bir bütünlük yakaladığını ve bu bütünlük içinde bir şeyler ürettiğini, daha doğrusu üretebildiği her şeyin o bütünlük sayesinde mümkün olduğunu anladım.
Dolayısıyla ne bir Osmanlı hayranıyım ne de Osmanlı nostaljisi taşıyorum. Ama bu realiteyi de söylemem lazım. Bir taraftan da mesele Orta Avrupa'daki Habsburg meselesini, Viyana'yı, Paris'i, New York'u gördüm. Bütün bunları anlamaya çalışırken Türkiye için neyin iyi, neyin kötü olduğunu araştırmak yerine onları kendi içinde tutarlı kılan süreçleri kavramaya çalıştım. Gördüm ki kendi içinde tutarlı temel kabuller üretebilen bir dünyada ortaya konulan hayat da tutarlı olabiliyor. Bunun için insanlar güvenle bir şeyler ortaya koyabiliyorlar. Burada mevzu olan konulan şeyin ahlaki olup olmadığı değil. Neye göre, hangi kıstaslara göre yapacaksınız ki bu değerlendirmeyi? Protestan ahlak mı olacak ölçünüz? Bunları tartışamazsınız ki. Bir ahlakın diğerine üstünlüğü tartışılamaz seküler dünyada. Beni etkileyense mütemadiyet oldu hep. Yani tutarlılık değil mi hocam? Evet, onu çok önemsiyorum ve ciddiye alıyorum. Peki tutarlılıkla ahlak arasında nasıl bir ilişki var? Bilmiyorum ama şu kadarını söyleyebilirim. Kendinize güveniyorsanız, medeniyet değerlerinizle var oluyorsanız, tutarlı da oluyorsunuz. Hayatta kazandığınız başarıyla ölçülen bir şey de bu. Tabii ahlak subjektif bir olgu. Hangi ahlak? Mesela Avrupa ile Amerika arasında ciddi bir ahlaki fark olduğu kanaatindeyim. Ama her ikisi de kendi içinde tutarlıdır. İnsanlığı nereye mi götürüyorlar? Bakın ben burada niteliği tartışmıyorum. Sözünü ettiğim şey tutarlılık. Bu açıdan baktığım zaman İslami dünyanın önünde çok büyük bir imkan olduğunu görüyorum. Fakat İslami dünya bunun çok da farkında değil. Çünkü henüz dünyadan gerektiği kadar nemalanmamış vaziyette. Fukaralık belini bükmüş. Tabi fukaralık görgüsüzlüğü de getiriyor beraberinde. Direkt olarak bir ilgi olduğunu söyleyemem ama bir ilişki var. Değerli hocam, İslam dünyası yoksul sayılmaz kaynakları itibarıyla ama dağıtım sorununu çözemiyor bir türlü, değil mi? Fukaralık derken ruhi fukaralıktan bahsediyoruz. Suudilerden bahsediyorsanız bir görgü fukaralığı da var orada. Türkiye'de bir görgü fukaralığı var. Başka türlü şu gökdelenler nasıl izah edilebilir? Akşam radyoda Accent Over reklamı veriliyor. Her gün önünden geçiyorum onun. Diyor ki her iki köprüye de 5 dakika mesafede.
Gece sabaha karşı 03'te 5 dakika mesafe olabilir belki. Ama reklamcı aptal değil, toplumun nabzını elinde tutuyor. Yani neye önem verdiğini biliyor değil mi? Evet, biliyor. Her iki köprüye 5 dakika. Bana ne köprüden? Köprü bana göre bir geçit yeri. Ne bir eğlence, ne bir ibadet, ne bir zevk-ü sefa yeri. Hiçbir şey değil yani. Hani köprünün üstünde dükkanlar olsa oradan boğazı seyret, o da yok. Ne yapacağım ben köprüde? Adam İstanbul'a kolay erişeceksin diyor. Hangi trafikte? İstanbul'da ne var? Nereye gideceksiniz? Tutarlılık biraz şahsiyet meselesi. Belki şöyle diyebiliriz. Her toplumsal yapı kendi ahlaki çevresi içerisinde tutarlı. Fakat hocam, ahlakın olmadığı yerde tutarlılıktan da söz etmek mümkün değil gibi görünüyor sizin tarif ettiğiniz izlekten gidince. Fakat işin başka bir boyutu daha var. Ahlak da fazlaca idealize edilen bir bilgi türü. Böyle olunca hayata geçirilmesi de zorlaşıyor. Dolayısıyla sürekli hakkında konuşulan ahlakla gündelik hayatı şekillendiren ahlak arasındaki açıklık da tutarlılık dediğiniz şeyin önüne geçebiliyor. Evet, inandık dediğinizi uygulamıyorsunuz ve inanmadığınız ortaya çıkıyor. O kadar da ileri gidemem. Ayıp olur. Yapamıyor belki adam, o da var. Tasavvurunuzda bir boşluk bıraktıysanız başka bir tasavvur arkadan gelip mıknatıs gibi yapışır ve her şeyi olduğu gibi değiştirmeye başlar yavaş yavaş. Siz de artık o tasavvur çerçevesinde davranmaya başlarsınız. İç dünyanızdaki dönüşümün farkına bile varmazsınız. Onu normal görmeye başlarsınız. Bu yüzden arada bir hayatın biraz dışına çıkıp bakmak gerekiyor. Tasavvurunuzla kendiniz arasındaki boşlukları görebilmeniz için. O boşluğu fark etmezseniz yaşadığınız hayat size normal görünmeye başlar. Bu anlamda varsa beni başkalarından farklı kılan, hani bu soruları bana sorduğunuza göre böyle bir tarafım olmalı, hala merak etmem, okumam, imkan oldukça araştırmam. Yoksa ben de yerli bir adamım. Bu ülke çok hoşuma gidiyor. Varlık probleminin cevabı burada. Bunu biliyorum. Uzunca yıllar yurt dışında yaşayan bir hanımefendi, gazeteye yapmış olduğu söyleşide ezan sesini çok özlediğini söylemiş. Bana çok ilginç geldi. Çünkü bu hanımefendi çok da mütedeyyin bir hanım değil.
Örselenmiş Osmanlı'dan Medeniyet Umuduna. Eser Sadettin Ökten. Seslendiren Sami Zorlu.